Merhaba sevgili çocuklar. Ben İstanbul Masal Okulu'ndan Özlem öğretmeniniz. Bugün sizlere uzak diyarlardan bir masal getirdim. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynarmış eski hamam içinde. Aç tavuk düşünde darı görürmüş, hasta desen narı görürmüş. Bense ben olalı hep sarı görürüm. Güneş sarısı mı desem, altın sarısı mı desem, yumurta sarısı mı desem, ne desem? Sarı mı dedin sarı, sarıyı görünce erir dağların karı. İşte gör, düşte gör, hayalde gör, düşte gör. Olur ya, olamaz mı? Düşlerden güne apaydınlık uyanmak hiç olmaz mı? Bir varmış, bir yokmuş. Bundan çok uzun yıllar öncesinde bir köy varmış. Bu köyde bir efsane kulaktan kulağa dolaşır dururmuş. Ejderha Tengo efsanesi. Bu efsaneye göre bir ejderha varmış. Güçlü mü güçlü, kuvvetli mi kuvvetliymiş ve ağzından alevler püskürtebiliyormuş. Ve yine söylenene göre bu ejderha bu köye bir gün mutlaka uğrayacakmış. O yüzden köyün bütün insanların kalbini korku kaplamış. Her güne kapkaranlık uyanmış insanlar. Ama bir tanesi hariç. Bu köylü çalışkan mı çalışkan, akıllı mı akıllı, bir o kadar da temiz niyetli bir insanmış. Çiftçilikle uğraşırmış. Beş tane çocuğu varmış. Güzel de bir karısı. Her güne mutlulukla uyanır, güneşi selamlar, sonra da tarlasına doğru yola çıkarmış. Bütün gün sabahtan akşama kadar çalışır, meyveler, sebzeler ekermiş. Biliyor musunuz, en çok da fasulye ekermiş. Çünkü çocukları ve güzel karısı fasulye yemeye bayılırmış. Böyle günler günleri kovalarmış. Derken günlerden bir gün saat tam on ikide güneşin tepede olduğu vakit birden sanki o kocaman güneşin önüne koca kapkaranlık bir perde serilmiş. Her taraf kapkaranlık olmuş ve çıt yokmuş. Bizim köylü neye uğradığını şaşırmış. Etrafına bakmış, kimseyi görememiş. Zaten göz gözü görmüyormuş, o kadar karanlıkmış ki. Derken o karanlığın içinden bir alev Ve bir anda Ejderha Tengo bizim köylünün karşısında bitivermiş, kocamanmış, yemyeşil ve ağzından gerçekten alevler püskürtüyormuş. Köylü neye uğradığını şaşırmış, İçini korku kaplamış ama hiç belli etmemiş. Ben Ejderha Tengo diye kuvvetli bir şekilde bağırmış ejderha. Soğukkanlılığını korumuş bizim köylü ve aklını kullanmış. Nereden bilebilirim senin Ejderha Tengo olup olmadığını? Ejderha dediğin sihirli bir varlıktır. Mesela kocaman bir meşe ağacına dönüşebilir. Ve gerçekten de öyle olmuş. Ejderhanın yerinde yeller esmiş ve kocaman yemyeşil bir meşe ağacı. Peki o zaman demiş bizim köylü. Ejderha dediğin kocaman, güçlü, iri bir kaya parçasına da dönüşebilir. Ve o anda o yemyeşil ağacın yerinde de yerler esivermiş ve yerinde kocaman bir kaya parçası varmış. O anda bizim köylünün aklına o çok sevdiği fasulyeler gelmiş. Madem öyle demiş, bir ejderha kocaman bir şeye dönüşebiliyorsa küçücük bir fasulye tanesine de dönüşebilir. Kaya çok sinirlenmiş ve son kez titremiş. Dediğini son kez yapıyorum, yerine getiriyorum demiş ve küçücük bir fasulye tanesine dönüşmüş. Bizim köylü koşar adımlarla fasulye tanesinin yanına gitmiş ve evet çocuklar, bizim köylü fasulye tanesini mideye indirmiş. Biliyor musunuz? O günden sonra güneş sadece o köylü için değil, köyde yaşayan bütün insanlar için doğmuş ve insanların kalbini korku değil, neşe almış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatan bana gelsin. Biri bu masalı dinleyen sizlere. Biri de masalımızın kahramanlarına. Hoşça kalın.